Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Frodo. Arkadaşlar bugün sizinle tekrardan arenada roundlu ölüm oyunundayız. Bakalım sizin de beğeneceğiniz, seveceğiniz düzgün bir maç çıkacak mı? Kardeşimiz inşallah AFK değildir bunlar da. AFK'lar galiba. Arkadaşlar video çıkarmak bayağı bir zor yani. Takıma çünkü düzgün oyuncuyu bırak, AFK hariç başka biri gelmiyor yani. Full AFK. Kanka burada bir bayıldım, anlamadım ki. Tamam. Ben bunu bayıldı zannettim burada. Hiç hareket etmiyordu neredeyse. Arkada da bir bayılmış. Kanka. Kanka adam nerede lan? Orada bizim bir kardeşimizi baydı. Bir saniye kanka, sen dur. Sen dur. Diğeri nerede? Beni kaldırmasınlar. Genelde kaldırıyorlar. Oy arka tarafta. Bak gördüm seni. Hadi inşallah. Oy! Abi basket gibi bomba attım ya. Harbiden basket gibi bomba attım. Yani bilmiyorum arkadaşlar, bazı kardeşlerimiz şu gözü kullanarak daha isabetli atıyor ama ben onu kullanmadan alıştım ya. Bilmiyorum, belki ileride bu gözü kullanarak da kullanmaya alışırım yani belki inşallah. Çünkü öyle daha iyi oluyor gibi. Alışma meselesi. Alışmak da kolay değil ya. Ben bir türlü alışamadım zaten. Kanka şu bombayı öyle şansa bir sallayacağım. Çünkü ben genelde şansa atılan bombalara düşüyorum. Oğlum buraya kim attı lan? Hadi lan oyna bana. Biden zaten bizim bir kardeşimizi. Bana oynarsan alırsın büyük ihtimal.
Yardım edin.
Yapma ya. Tek kaldım şu an. Sağ tarafta biri var mı? Sağa açılırlarsa çok rahat ölürüm. Analogda sıkıntı var ya, hareket edemedim. Oy 2'ye 1 kalmışım ya.
Tüh ya. 3'e 1'miş. Ben 2'ye 1 zannettim.
Söyle söyle söyle. Lan bu kadar mı cahilsiniz be?
Bravo.
O kadar.
3'e 1 kalınca sağ taraftaki kardeşim niye o kadar bekledi ki? Bir saat yanıma açılmış oradan. Ne gerek var? Ben de ne bileyim arkadaşlar yani. Etrafım çevrilmiş, haberim yok. Etrafımı çevrildiğinden haberim olsaydı yine de indirirdim ben onu da. Düşer mi kafasına? Ne diyorsunuz? Nasıl lan? Halbuki çok güzel bomba attım ya. Sen bir dur bakalım. Sen demin burada 3 kişi beni kıstıran değil miydiniz? 3 kişi bir adam kıstırılır mı? Ayıp değil mi kardeşim? Niye teker teker gelmediniz? Heh. Şöyle adam olun ya. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu maç size video çıkacak gibi. Ha, bugün bir video çıkarırsam ne mutlu bana. Çünkü çıkmıyor. Düzgün maç gelmiyor.
Silah lazım. Silah lazım.
Hadi bakalım. Açılacağım sola yine. Bir saniye kral. Tamam, bunlar keskin sıkmaya başladıysa büyük ihtimalle oy derken.
Yardım edin.
Arkama biri dolaşmış da nereden? Ne ara dolaştın oğlum? Abicim ne ara arkama dolaştınız ya? Bizim takım ne yaptı orada bilmiyorum ki. Yine de alırdım bunlar orada kiti basabilsem. Harbiden alırdım yani. Yine AFK oldu herhalde bizim takım. Üf, ya AFK oldu ya da direkt düştüler, bilmiyorum. M24 ile birini baydıydı herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Hadi. Tamam, bayıldım bombaya. Abicim ne yapıyorsunuz? Adam baydım ben burada ya. Adam kaldırıyor ya.
Buraya saldırın.
Ya. Hayır, baydığım adamı da bak. Al işte. Bizim takım da bu arkada bekleyip millete ateş eden takımdan herhalde ya.
Yardım edin.
Geliyor lan adamlar, açıktan geliyor lan. Benimle beraber gelseler şu an bu eli almıştık burada.
Biden kanka da ne yapabileceksin yani? Arkada pusarak nereye kadar kardeşim? Arkada pusarak nereye kadar? Saçma sapan 3-2 yaptı adamlar. Hadi abi hadi aç şurayı çabuk, aç şurayı çabuk. Geri atıyor, gıcık oluyorum. Go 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 go. Al işte. Ne diyeyim ki yani?
Yardım edin.
Ne diyeyim ki ben? Ne diyeyim yani arkadaşlar? Bu videoyu kanala atacağım. Atacağım ki görün yani. Kaç kişi kaldı karşıda? 2 kişi. İmkanı yok gibime geliyor. Alırsa bilmiyorum da. Zannetmiyorum yani. Tamam. Kardeşim son bir kaldı. Alırsan adamsın. Adamsın lan sen. Harbi şaşırttı beni yani. Karşı takım da şaşırmıştır bilmiyorum. Genelde bana kalıyordu bu sonda 1 vs 3 atma falan filan. Bu maçı 4-3 almamız lazım.
Silah lazım.
Kardeşim bu maçı 4-3 alırsak kanalımda bak adam gibi senin 1 vs 3'ün olacak ha.
Vay şerefsiz.
Ona göre dedim arkadaşlar. Saçma sapan bayıldım yani görüyorsunuz. Nasip değil herhalde bu maçı kazanmak. Galiba nasip değil evet. Saçma sapan bayıldım keskin. Abicim keskin ne oynuyorsunuz şurada ya? Keskin ben de oynamayı biliyorum da niye burada keskin oynuyorsunuz? Olaya bakar mısınız? Kardeşim sen bu adamı da var ya adamın dibisin. Yapma be. Baksana arkadaşlar sadece bir numarayla ben oynamışım. Karşı takıma bak. Bizim takımda bir AFK, karşı takımda da bir AFK. Ama iki takım da hak etti kazanmayı. Biz de hak ettik, onlar da hak etti yani. Bu maç çekişmeli olduğu için arkadaşlar kanalıma atacağım. Gerçekten çekişmeli bir maçtı. Ama her maçta olduğu gibi yine bir AFK'mız vardı zaten. O olmazsa olmaz. AFK olmazsa zaten ben oyuna girdiğimi sanmıyorum arkadaşlar. Oyuna girdim mi girmedim mi onu bilemiyorum yani. Ayırt edemiyorum. Neyse. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like ve yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.